Fenerbahçe'de seçimin olduğu gece Ali Koç gidiyor statta, Saadettin Saran'ın elini kaldırıyorlar. Çok mükemmel bir ambiyans var. Kaybetmeyi bilen büyük başkan, kazanan modern başkan. Kasımpaşa'da Fenerbahçe o sırada can çekişiyor. Puan kaybediyor. Sonra ekip şeye geçiyor. Ali Koç ekibi kulübe geçiyor. Kulübe geçtiğinde Burak Kızılhan'ın odasında bize çarpan otobüsün plakası neydi konulu bir şey oluyor. Odada olanlardan bir tanesi de avukat Alper Alpoğlu. Alper Alpoğlu kim? Hukukçu Fenerbahçeliler Derneği. Yani böyle mesela sosyal medyada hı desen dava açan bir ekip var ya. Hani sosyal medyada etkin, hukuken de caydırıcılık içeren bir ekipten bahsediyoruz baba. Onun başı Fenerbahçe'de de yönetici aynı zamanda. Alper Bey aynı zamanda da Acun Ilıcalı ve Saadettin Saran'ın bahis soruşturmasındaki davasındaki ortak avukatı. Konuda çok hakim. Abi burada şey konuşuluyor. Bize kim çarptı? Hangi otobüs çarptı? Plakayı aldınız mı? Ne oldu filan diye Ali Koç sorarken iş şeye geliyor. Ya kardeşim işte Ankara'da da fısladık da geliyor. Alper Bey diyor ki yo diyor, ben elimden geleni yaptım diyor. Hiç kabul etmiyorum. Kesinlikle diyor şey bana suç çıkaramaz kimse. Ben elimden geleni yaptım diyor. Abi Ali Koç'un elinde bir tane tablet var. Ne diyorsun? Çat diye bir atıyor abi. <laughs> Pıst diye büyük ihtimal. Buradan sonra canlandırma. Muhtemelen böyle geçiyor filan. İfadeye göre şey de deniyor. Yumuşatmak isteyenler ya aslında çok sinirlendi masaya vurdu filan deniyor ama bayağı kafasına iPad'i atıyor, tableti atıyor.